Hepinize merhaba arkadaşlar. Supercar Collection'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu oyunda oyuncak yarış arabaları satıyoruz. Öyle bir dükkanımız var. Dükkan açacağız. Dükkanı bayağı bir ilerleteceğiz. Yeni bir simülasyon oyunu. Umarım beğeniriz. Beğenirsek serinin devamı zaten gelir. Yeni oyun deyip oyuna başlıyoruz. Bu arada karakterler biraz çizgi film karakterlerine falan benziyor. Evet, bin dolarımız var. Yine seviye görevleri falan var böyle. Gün bir. Hoş geldin koleksiyoncu. Efsane oyuncak araba kutularını sipariş et ve mağazada sergile. Kutulardan çıkan sürpriz arabalarla koleksiyonunu genişlet. En büyük araba koleksiyoneri olma macerasına hazır mısın? Hadi başlayalım. Başla. Tableti aç. Yine şu anda bize yönlendiriyor oyun. Ama önce bir şu etrafa falan bakmayalım mı ya? Harbi güzel yapmışlar ama etrafı. Aynen çizgi film karakterleri. Tuhaf karakterler. Çok da uğraşmamışlar herhalde. Nereye kadar gidebiliyoruz? Aralarda ha gidemiyoruz. Buralara izin vermiyor. Güzel. Güzel, sıkıntı yok. Ama karakterler çok tatlı ya, baksana hani güzel yapmışlar oyunu bence. Tamam. Neyse bakalım ne diyor görevler. Tabletteki toplantıcı uygulamasını aç. Toplantıcı nereden çıktı amına koyayım? Tabletteki toptancı uygulamasını aç ve ilk siparişini ver. Toptancı uygulaması. Toptancı tamam. İlk ürünümüz bu mu? yirmi adet. Herhalde öyle gözüküyor. Ver abi. Ekle sepete. Satın al. Tamam geldi mi? Ne çabuk geldi. Sipariş geldi. Onu al ve heyecanı açığa çıkarmaya başla. Nasıl bir heyecanmış. İşte bu kısa yol tuşları biraz sıkıntılı olmuş. Şimdi ürünleri raflara yerleştir. T fırlat, F kutuyu aç, E yerleştir. Yani normal mouse ile. Tamam yerleştir abi bunları. Ürün fiyatını belirle diyor. Ürün fiyatını belirlemeden bunu çöp atmamız lazım. Çöp çöp çöp. Allah'tan çöp dükkanın önündeymiş. Şimdi bunun fiyatını belirliyoruz. Bunun piyasa fiyatı on iki buçuk dolarmış. Biz bunu on sekizden versek mi acaba? on sekiz yapalım ya. Aynen on sekiz dolar yapalım abi. Raftan bir sürpriz kutu al ve aç. Buradan bir tanesini almamız lazım diyor. Tamam aldık. Kutuyu aç. Ha böyle kutu da açabiliyormuşuz. Aç abi. Ne çıktı bize? Hiçbir şey. Hepsini çevir. dört dolarlık var. üç dolarlık var. Bunların ikisi güzel aslında. Toplam değer on iki altmış altı. Tabletten araba koleksiyonunu aç diyor.
Araba koleksiyonu. Koleksiyonlar. Ha, çevirebiliyor muyuz? Bir dakika dur. Şimdi mağazanı aç diyor. Dur bir dakika, mağazayı açacağım, çok acele ediyor ya. Biz şu an sadece bunları çıkardık herhalde. O yüzden burası doldu. Büyük ihtimal bunları da rafta satacağız. Rafta sergileyeceğiz. Mağazanı aç diyor. Gel. Şu an görev kısmındayız. Mağazamızı açtık. Siparişi tamamlamak için ürünleri alışveriş çantasına yerleştir diyor. Alışveriş çantasına. Ha, burada. Dur bakayım. Siparişi tamamlamak için ürünleri alışveriş çantasına yerleştir. Ne oldu lan? Fiyatı fazla mı geldi? Ne dedi bu lavuk? Çok pahalı diyor. Ya gel gel, ben indirim yaparım. Gel gitme, nereye gidiyorsun? Abi on ikiymiş zaten. Biz bunu on beş yapalım ya. Gelen geri gidiyor anasını satayım. Bakayım alacak mı? Oğlum ona pahalı, buna pahalı. Kaç para yapacağız biz bunu? E ben bunda kar beş diyor. on iki elli. on dört. Hadi on dört deneyeyim. Abi bir zahmet de alın yani on dörde. Bak şimdi. Heh, hele şükür. Gel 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 gel. Gel hanımefendi. Bu da yine üstüne bir şey giymemiş. Toplam fiyat on dört. Kart. Kartla ödeyeceksin. Olur. En sevdiğimiz. Artık hazırsınız. Rafları doldurun. Satışa başlayın ve mağazanızı şehirdeki en iyi mağaza yapın. İnşallah. Tabii efendim. <laughs> Devam et. Gel. Bak bu para verenlere uyuz oluyorum ya. Para üstü otuz altı. otuz. otuz beş. otuz altı. Tamam mı böyle? Tamam. İyi, space tuşu çalışıyormuş en azından burada. yirmi sekiz para üstü yok. Devam. Güzel güzel. O, biraz daha şey yapsak mı acaba ya? Toptancı. Gel gel bir, bir kutu daha söyle ya. Bir kutu daha söyleyelim abi. Çok fazla abartmayalım. Elimizde para kalsın. Ne olur ne olmaz. Geliyor. Siz sırada bekleyin bir. Sırada bir bekleyin. Yerleştir abi şuraya. Zaten fiyatlarını otomatik girmişiz. At şunu çöpe. Dükkanın önden geçiyorsun. Bir tane demiyorsun, bir içeri girip kendime bir tane oyuncak araba alayım ya. Çoluk çocuk yok mu? Aa, bu yetişkin birine benziyor. Bunun çoluğu çocuğu vardır herhalde. Gelsin alsın. Bak kesin dükkana girecek. Dur bakayım. Müşteriler de bekliyor orada yalnız ha. Dükkana girecek mi acaba? Yok. <laughs> Bana mısın demiyor.
Gel abi gel gel gel. Müşterileri bekletme. Müşterileri bekletme. üç tane almış. üç tane almış. Para üstü sekiz. beş, altı, yedi, sekiz. İyi, en azından küsurat yok bunlarda ya fazla öyle. Al abi. Para vermiş. Para üstü sekiz diyor yine. altı, yedi, sekiz. Toz ol. Gel. Kartla ödeme yapacakmış bu. on dört. Sat abi. Güzel ya. En azından şey yapıyor yani. Akıyor oyun. Oyun akıcı. Supercar Collection'a. altı dolar. beş, altı. Oo, çikolata. Gel çikolata. Çikolata. Çikolata iki tane almış çikolata. kırk iki dolar. Bu nasıl bir giyim tarzı lan? Eşortman giymiş, üstte takım elbise giymiş, bir de kravat. Şapka ne alaka amına? Biraz tuhaf olmuş. on dört. Oğlum şu mağazayı bir bitir. Bir dakika şunu, şuna da bir yolcu edeyim. Bir dakika dur. Şunu da bir yolcu edelim. on dört. Tamam. Tamam tamam. Gel abi. Bir tane de biz açalım mı ya? Bak şu bir kalan bizim. Lan şerefsiz. Allah belasını versin ya. Son bir kalanı alacaktım ben. Şunu alalım o zaman. Şunu al. Açalım. Bakayım ne çıkacak kutuda. Güzel bir şeyler çıksa bari ya. Bak bir tane bir şey varmış burada. Çevir abi. Yok. Nanay. Bir tane daha mı açsak acaba? <laughs> Biz böyle dükkanı kuruturuz bence. Boş ver abi, biz satalım en iyisi ya. Para üstü yok. Devam. yirmi sekiz diyor. Al şunu. on iki. Devam ediyoruz. Para verenleriniz çok olsun. on iki. Al şunları da. yirmi sekiz. Kendimize bir tane raf alalım ya. İşleri büyütelim. iki. Abi bir dakika, level iki olacak hala. Ürünler bitiyor bu arada. Ürün sipariş vermemiz gerekiyor. Para da az aslında. Toplanınca bir dakika bir bakayım şuraya. Araba kutuları. Yetenek kartları. Diğer ürünler. Şu an burada hiçbir şey yok. Raf zaten var bizde, almaya gerek yok. Bence bundan bir tane daha söyleyelim abi. Yavaş yavaş gidelim. Elimizde patlamasın sonra. Burası da... Geçir abi. Geçir şuraya da. Ürün kalmadı. Raf dolu diyor. Tamam, onu da attık çöpe. Müşteriler geldi. Müşterilere bakalım. Çok merak ettim. Bir level alsın bakayım. Nasıl bir ürün gelecek. Bunlara hızlı hızlı bakalım abi. on dört. Biz ucuza mı koyduk ya? Hızlı hızlı alıyorlar böyle.
Al abi, al abi. Al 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 al. yirmi iki. Artık elimiz de alıştı. Hızlı hızlı şey yapıyoruz. İstemiş. Devam. Bak level iki oldu. Bir dakika bu da gelsin. Abi bunlar durmaz ki. Neyse bunlar bir sıra geçsinler yine ya. Ben bir bakayım şuraya neler açıldı. Şu an bir şey yok burada. Seviye üçte gelecek yeni ürünler. Yetenek kartlarında da bir şey yok. Diğer ürünler. Aa, şundan alsak mı acaba? Al abi, yeni ürün gelmiş. Ben almaz mıyım ya? Ama onun fiyatını girmemiz gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde hem de. Bir dakika. Ne yapacağım biliyor musun? Bir tane ürün. Bak şimdi. Bir taktik deneyeceğim. Bak. Bir tane koydum ya. Fırlat abi, bunun fiyatını gir. Fiyatını gir. Oo. Piyasa fiyatı elli yedi. Biz bunu altmış beşten okutalım mı? Ne kadar kar var? on beş, on beş kar, on beş dolar kar ediyoruz. Vallahi eğer alırlarsa full bunlardan alacağım ben. Diğerleri para bırakmaz yoksa. Çöpe at şunu. Yeni güne başlamak için N tuşuna bas diyor. Şu an yeni güne başlayamam. Önce müşterileri yolcu etmem gerekiyor. Para üstü sekiz. Tuhaf bir oyun, güzel bir oyun arkadaşlar. Sardı bence yani. Bunun devamı gelir. Bölümlerini çekeceğim. kırk iki. Tamam. Şu an daha müşteri gelmez herhalde. Kapatsam mı dükkan acaba? Aynen gelmez. Şunu bir kapat abi. Yeni güne başlayalım. Toplam müşteri yirmi dokuz. Memnun müşteri yirmi altı. O ilk açtık ya hani pahalı gelmişti. Onlar gitmiş herhalde. Ürünü pahalı bulan müşteriler bak burada. üç tane. Yeni bakiye sekiz yüz sekiz. Tamam, yeni güne başla abi. Dükkanı hemen açmayalım. Önce bir ürün sipariş verelim abi. Gel şuradan bir sipariş ver. Bunu zaten çok alıyorlar. O diğerini alacaklar mı acaba? Ona çok merak ediyorum. O diğerini alırlarsa fena kar yaparız ya. Yerleştir abi oraya. Heh. Geri kalanı şuraya. Tamam. Ya çok fazla almak istemiyorum. Yeni ürünler gelecek ya. Dükkanı aç, dükkanı aç. Dükkanı açmamız lazım. Bunların fiyatlarına girdik de inşallah bunlara pahalı demezler ya. Şunlardan bir tane daha söyleyeceğim. Bir tane daha söyleyeceğim onlardan. Diğer ürünlerde. Al abi. Al, hiç acıma. Aa, almıyor lan öbürünü. Bence onun fiyatını biz bayağı pahalıdan koyduk abi. Bayağı pahalıdan koyduk yani. Burayı da doldur.
Baksana ala ala bir tane almış şerefsiz. on dört. Tamam. Bir tane alıyor, ona da kredi kartı veriyor zaten. Alttakini al. Alttakini al. Alttakini al. Alttakini kimse almıyor ya. Abi şunun mecbur fiyatlarını düşüreceğiz biz ya. Kar on beş. Ne kadar piyasa fiyatı on beş. altmış yapalım. Ben vallahi altmıştan aşağı vermek istemiyorum bunu yani. Abi sonuçta her şey paradır yani ya. Biz onları bedava mı alıyoruz? Biz de para veriyoruz. Siz de bir zahmet paranızı verin. Para üstü yok. Böyle para üstü almayan müşterileri çok seviyorum. Bir de kredi kartı verenleri. yirmi sekiz. üç tane almış. Kralın üç tane çocuğu var herhalde. Oo adamsın işte, bana bunlarla gel, bana bunlarla gel. Baksana abi yüz yirmi. Doldur, doldur, doldur. Şimdi bunlardan almamız lazım bayağı. Bunlardan bayağı almamız lazım. Geri alamıyor muyuz? Alabiliyoruz. Güzel. Koş şunlardan doldur abi. Baksana alıyorlar. Koş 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 koş. Hemen sipariş verelim. Bundan bir tane sipariş ver abi. Fark ettin mi? Paramız hiç çoğalmıyor. Hep aynı. Ürün alıp satıyoruz sadece. Ama şunlardan fena kar edeceğiz. Gel abi gel. Onlardan gerçekten fena kar edeceğiz. Doldur. Al al, ben alıyorum, ben getiriyorum. Siparişi veriyorum, siz alın yeter ki. Baksana. Adamlar ikili ikili alıyor. Fiyatını çok mu ucuzdan koyduk acaba, bir tık yükseltsek mi? Ya da gerek yok ya, her türlü kârdayız. Ne gerek var, o kadar da çok şey yapmamak lazım. on sekiz. Lan büyünden niye almıyorsunuz? Büyünden al. Bakayım o büyünden. Aa bak büyünden aldı o. iki. üç. Oh oh mis. Güzel güzel. Gel gel gel. Baksana abi. yüz seksen. Ne güzel ya. Para üstü bile istemiyor. Bu zenci ne alacak? Bir tane bundan. Ya bu bir tane alanlar var ya, kapıdan almamak lazım ya. Eleman tutamıyor muyuz kendimize? Sorsunlar acaba ne alacaksınız? İçeriye öyle alsınlar amına koyayım. Bu alttakinden almadı herhalde. Küçüklerden aldı. Olsun. Bu da iş görür. Sonuçta iki tane aldı. Bizi zengin edin ya. Bak kart hiç yormuyor abi. Kartı giriyorsun direkt. Tamam bitti. Bak alttakini aldı aldı. Bayağı aldı. Oo. Oğlum dolabı boşalttı lan bu. Bize böyle müşteriler lazım abi. Yoksa başka türlü kazanamayız. yüz seksen. Eleman alabiliyor muyuz? Ona bakacağım şimdi. Mağaza yönetimi. Ha, alan falan var. Depo var. Tabela. Abi bak değiştirebiliyormuşuz ismi. Direkt kendi kanal ismimi yapacağım abi. YouTube kanalının ismini koyalım. Onurland.
Süperkar Onurland. Onayla. Para almadı inşallah. Mağaza. Bir dakika. Mağaza yönetimi. Ödemeler. Aa, kira falan da varmış lan. Biz kirayı mirayı vermemişiz. yedi gün kalmış. Bunları şimdiden ödeyelim. Bunları şimdiden ödeyelim. Başka ne var? Çalışanlar. Bunlar da seviye altıda falan geliyor. Kasiyer. Güzel. Gerçekten güzel. Bak bunların olması çok iyi. Yani bu da bu oyunu baya baya bir oynayacağımız anlamına geliyor arkadaşlar. Depo çalışanları ve mağaza çalışanları yakında. İyi, güzel. Bak kalmamış ha. Kalsaydı var ya biraz daha alırdı bu bence. Hemen ürün sipariş ver hemen. Gerçi daha şey gelmez. Şunu kapat abi dükkanı. Dükkanı kapatalım. Toptancıdan şimdi iki tane bundan alalım. Sepete ekle, sepete ekle. Yetenek kartları değil, diğer ürünler. Bence şunlardan da iki tane alalım. Ne kadar etti? sekiz yüz dolar. Al abi. Şimdi bunları niye böyle ikişer ikişer aldım onu söyleyeyim. Zaten şu an seviye iki. Onları satarsak anca seviye üç oluruz. Onları da hemen dükkana dizeyim abi. Bu bölümü burada bitirelim. Çok fazla uzun olmasın. Yerleştir. Bence böyle daha iyi ya. Doldur. Burayı da doldurduk. Aşağısı, aşağıya da koyalım biraz. Tamam, bu kutuyu da boşalttık. Devam. Yeni güne başlamak için N tuşuna bas. Basalım abi. Toplam müşteri yirmi bir. Memnun müşteri yirmi bir. Evet arkadaşlar. Birinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamını istiyorsanız YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.